Şimdi bir kere hakikaten burada bütün milletimizin çok net ve sağlam durması lazım. Yani artık bir bildiri yayınlayarak herhangi bir emekli generalin ya da herhangi bir muazzaf subayın biz şöyle düşünüyoruz, böyle düşünüyoruz dediği devirler geride kalmıştır. Türkiye'de millet adına yönetme yetkisi seçilmiş hükümettedir, seçilmiş cumhurbaşkanındadır. Dolayısıyla herhangi bir şekilde fikri açıklamak isteyen fikrini açıklasın ama böyle bir araya gelip 103 tane generalin işte tam da dediğiniz gibi o eski Türkiye'nin o karanlık günlerini hatırlatan muhtıravari şeylerle kamuoyunun önüne çıkması asla tasvip edilemez. Asla hoş görülemez, müsamaha edilemez. Buna Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın resen soruşturma başlatması fevkalade yerindedir, doğru bir şeydir. Bir kere milletimiz rahat olsun, o devirler geride kaldı. Yani elindeki yetkiyi, elindeki imtiyazı kullanarak siyasete yön vermek, millete ayar vermek isteyenlerin bundan sonra hevesleri kursaklarında kalacaktır. Öyle bir şey olamaz. Türkiye demokratik bir ülkedir. Türkiye seçimle yöneticilerini iş başına getirir. Şu anda halkın iradesiyle seçilmiş %52 oy almış olan bir cumhurbaşkanı vardır. Ve Türkiye tam da bütün uluslararası alanda mücadelesini en yüksek noktaya çıkarmışken, Mavi vatanından bahsediyorlar. Mavi vatanı savunmaksa mavi vatanı savunmak için her türlü riski göze alarak Türkiye bu mücadelesini sürdürürken içeride çatlak ses anlamına gelecek bu seslerin asla milli olmadığı aşikardır. Bunu bir kere altını çizerek ifade etmek istiyorum. Yani biz işte Yunanistan, 2 gün evvel Yunanistan'dan bir general kalkacak bir şey söyleyecek. 2 gün sonra da bizden işte emekli generaller kalkacak bir şey söyleyecekler. Bu devirler geride kaldı. Herkesin Türkiye'nin bu milli bağımsızlık mücadelesi verdiği bu ortamda Türkiye'nin milli menfaatlerini zedeleyecek en ufak bir sözden, en ufak bir eylemden sakınması gerekirken böylesine fütursuz, böylesine özensiz bir bildiriyi asla tasvip etmiyoruz. Bunu çok net bir şekilde ifade etmek isterim. Kaldı ki Türkiye'de asla hiçbir meslek grubunun, biz Türk Silahlı Kuvvetleri Türkiye'nin gururudur. Türkiye'nin şu anda uluslararası alanda Akdeniz'de de, Kuzey Suriye'de de, Irak'ın kuzeyinde de her alanda Türk Silahlı Kuvvetleri büyük bir mücadele veriyor. Biz Türk Silahlı Kuvvetleri'ni içeriye, siyasete karışan bir kurum olarak değil, tam tersine bu milletin milli birliğini, beraberliğini koruyan, düşmana karşı koruyan, sınırlarımızı bekleyen bir kahraman kurum olarak kabul ediyoruz ve öyle görüyoruz. Hiçbir bu kurumdan emekli olan hiçbir kimsenin en ufak bir imtiyazı yoktur. Nasıl emekli valiler ya da emekli kaymakamlar ya da nasıl emekli milli eğitim müdürleri bir araya gelip bir bildiri yayınlaması ne kadar sakil bir durumsa, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin o şerefli üniformasını giydikten sonra emekli olan generallerin de kalkıp bir bildiri yayınlamasının o kadar sakil ve o kadar anlamsız olduğunu düşünüyorum. Milletimiz rahat olsun. Ama şimdi yavaş yavaş ortaya çıkıyor ki bu bildirinin yayınlanmasından memnun olan, Halkın oylarıyla seçileceklerine asla ihtimal vermedikleri için Türkiye'nin çok partili siyasi hayatında hep böyle bir takım olağanüstü dönemlerin arkasında sığınan bazı siyaset erbabının da bu bildiriden memnun olduğu anlaşılıyor. Dolayısıyla burada onlara da şunu ifade etmek istiyoruz. Türkiye'de bir tek yol vardır. O da sandıktır. Bu millet sandıkta her zaman kendisine gereken vakur bir şekilde yerine getirmiştir. Hatta bu millet darbeleri bile sandıklarda değiştirmiştir. 12 Eylül darbesinden sonra yaptığı gibi, 12 Mart'tan sonra yaptığı gibi. Dolayısıyla kimse bir takım olağanüstü dönem hesapları içerisinde olmasın. Kimse millete had bildirmeye, parmak sallamaya, millete ayar vermeye kalkmasın. Milletimiz demokrasinin sahibidir. Milletimiz bu demokrasiyi de çok ağır bedeller ödeyerek bugüne kadar getirmiş.